Size yarın yapacağımız çekimin biraz provasını yapacağız. Yani nasıl bir hazırlık yaptık, nasıl hazırlık aşamalarından geçtik onlardan bahsedeceğiz. Birisini burada yerleştirmek üzere ve birisini burada yerleştirmek üzere hani iki konuk ve bir moderatör olarak düşünüyorum.
Merhaba. Güzel bir videoya başlıyorum, hazır olun. Yani güzel olacağını umduğum bir video daha doğrusu.
Yani tabii bu artırılabilir, azaltılabilir ama arttırılması bizim...
Şu an dersteyim. Bitince tekrardan görüşeceğiz sizlerle.
Tamam, e, tamam ilk başta ona başlayalım. Sonra reji yapmayı da burada tabii e, şey önemli olan meselelerden bir tanesi e, burada e, rejide görüntü yönetmeni oluyor.
Merhaba. Geldim. Dersim bitti şimdi. Dersim çok uzun sürdü bu arada. Tahmin ettiğimden de uzun sürdü. Çok sıkıldım ve yoruldum o yüzden. Ee, ama bugün güzel bir video çekmek istiyorum. Böyle vlog tarzında. Amacım vlog çekmek değil ama birkaç video öncesinde bahsetmiştim zaten. iPad almak istiyorum falan diye. Yani iPad almak istemiyorum da birçok konuda yardımcı olabileceğinden bahsetmiştim. Ama ondan önce telefonumu değiştirmem gerekiyor. Dün YouTube içeriklerim hakkında birazcık düşündüm. Cansu ablayla da dün buluşmuştum. YouTube içeriklerim hakkında konuşmuştuk falan. Outshoot dediğimiz, yani dış, dış çekimler, dışarıda çekebilecek bir sürü, bir sürü de demeyeyim de birazcık içerik fikirlerim var ama onları ekipmansızlıktan çok fazla yapamıyorum. O yüzden böyle gece biraz internetten ekipman araştırdım, ekipman fiyatlarına falan bakmıştım. Şimdi de dedim ki hep beraber Cevahir'e gidelim, Cevahir A V M'ye. Teknosa'da birkaç kameram için ekipman bakayım. Aynı zamanda hem telefon hem küçük vlog kamerası hem de iPad fiyatlarına bakayım, onları inceleyeyim. Hem de bunu da size de çekeyim. Sizin de bir e, fiyatları ve ürünler hakkında, e, aksesuarlar hakkında fikriniz olsun istedim. Öyle güzel böyle vlogumsu ama vlog olmayan güzel bir video çekmek istedim. Şimdi hazırlanıp çıkacağım. Dediğim gibi Teknosa'ya gideceğiz. İşte S D kartından tutun kamera mikrofonlarına, shotgun mikrofonlara, cardioid mikro-, mikrofonlara kadar birçok birçok YouTube ekipmanlarını hem kendim bilgilenmek açısından bakacağım hem de sizlere bilgi vereceğim. Böyle güzel bir video olsun istedim. Şimdi giyineyim ben. Tamam. <laughs> Tamam. Sanki cevap vereceksiniz. Hazırım. Şimdi cüzdanımı alacağım. Parfümümü sıkacağım. Dişimi fırçalayacağım. Çıkacağım. Ve tabii ki de siz de geleceksiniz. Kameramı da, bu büyük kameramı da alacağım için Canon'u. E, bel çantamı almıyorum. Hı, param varmış.
Talk, talk. Now I got you open, speaking soft, soft, soft. What took you so long? You don't have to run away with me.
Acaba beni görüyor musunuz?
I'm not asking you to change a thing.
Hiç de bakmadım.
I'm just trying to catch a wave with you before we get way too deep.
Görgüsüz gibi parfümü boca etti. Tamam.
There's a resi at the Delilah, cause it's just around the corner.
Çıkabiliriz.
Dressed up how you want, girl, you Know it's California. Are you really quiet or just don't know what to order? I'm not trying to press, I'm just trying to get to know ya. And if you're holding on, maybe you should let it go. And if you're borderline, I'll get you a passport. Baby, if you think less, maybe you will laugh more. Mix it with the juice, like, ooh, that's what that's for. It's private on the hollow, we can walk, walk, walk. Now all that you wanna do is talk, talk, talk. Grab it on my
Selam. Geldim şimdi Teknosa'ya. Bu arada çok güzel bir kamera buldum. Birazdan göstereceğim size onu da. Şunlara bakmaya gelmiştim. Bu ya da şu Canon'un vlog kameraları. Bunu zaten YouTube'a ilgisi olan herkes biliyordur diye tahmin ediyorum. Şu an bütün YouTuber'lar hemen hemen onu kullanıyorlar vlog çekmelerde. Hatta normal videolarında bile onu kullananlar var. Ee, ve bu arada iki bin liraydı o iki yıl önce. Şu anda dokuz bin lira görüyoruz ki. Çok üzücü. Ee, işte böyle birkaç ekipman bakmaya geldim. Şu an bu arada onun çok az önce gösterdiğimin çok benzeri de var burada. Bu da iki bin beş yüz lira. Aslında para biriktirilip alınabilecek bir şey. O yüzden diyorum ki yani şu an evde de dediğim gibi ihtiyacım olan birçok şey olduğu için şu an için e, hani hepsini para biriktirerek alamayacağım, alamam. Ama en azından bir tanesini hem yazın çalışarak hem de kendi K Y K'mı ve de kendi paralarımı biriktirerek e, yavaş yavaş ekipman almak istiyorum kendime. Dün softbox baktım mesela, yani ışık, büyük fotoğraf çekimleri için kullanılan beyaz ışıklar vardır ya, onlardan bakmıştım ama gerçekten her şey, yani her şey çok pahalı. O yüzden çok zaten bugün böyle çekim yapmaya çok hevesliyim. Geldim böyle ekipmanları göstermek için çok hevesliyim. Ee, yavaş yavaş almak istiyorum. Böyle şimdi de küçük de olsa bir fikrim oluşsun diye e, çekiyorum. Heh, az önce göstereceğim kameranın önüne gelmişim. Az önce bahsettiğim çok uyguna buldum dediğimde şuydu. Bu da yine Sony'nin e, vlog çekmek için uygun diye uygun diye tahmin ediyorum. Çünkü gayet vlogluk gözüküyor. Bu şu an elimde olan kamera D S L R bir dijital ve profesyonel olduğu için çok büyük ve de odaklama şeyi de önünde e, lensten yapıldığı için odağa kayıyor sürekli elimde vlog çekerken. O yüzden taşıyamıyorum. Gündelik vloglarımı çekerken bunu kullanmıyorum. Böyle küçük kameraya ihtiyacım var. Bu da bin doksan liraymış aslında.
En mantıklısı bu gibi ama ben Canon kullanıyorum biliyorsunuz. Sony birazcık sorunlu olabiliyormuş. Yani farklı farklı markalar olduğu için Sony çok farklı olabiliyor. O yüzden birazcık çekiniyorum açıkçası. Eğer ileride bir gün kamera alırsam Sony olmasından çekiniyorum. Yine Canon istiyorum. Şu az önce gösterdiğim Canon'u almak istiyorum. iki bin lira olanı. Ama şu an için mümkün değil. Şu an için sadece hayal diyebilirim size. Böyle. Kameralar bu şekilde. Selam. Evdeyken size işte Apple, iPad, iPhone, e, kamera, softbox falan bakacağımı belli etmiştim. Umarım bu müzik telifli bir müzik değildir. Allah'ım sana yalvarırım. E, aşağıda Apple reyonu tahmin edebileceğiniz üzere çok doluydu. Ayrıyeten Apple ürünleri ülkemizde bir araba pahasında olduğu için e, teknik elemanları da etrafımızda çok fazlalardı. O yüzden ben pek çekemedim. Baktım kendim için, yani iPad baktım, iPhone baktım. Çünkü gerçekten telefona ihtiyacım var aslında. Şu an şu an için iPad bir tık lüks kaçabilir. Hani e, evet yüzde yüz ihtiyacım var mı derseniz hayır, kesinlikle yok. Sadece okulumda ve okulumda açılacak ya çünkü. E, okulumda ve YouTube kanalımı e, oluşturabilmemde ve içeriklerimi üretebilmemde, yaratıcılık kısmında, kreatiflik kısmında e, çok işe yarayacağını biliyorum. Ama dediğim gibi şu an için çok çok bir ihtiyaç mı? Kesinlikle değil. Sadece kendi benim işimi kolaylaştıracağını bildiğim için istiyorum. Ama onun dışında telefona ihtiyacım gerçekten var. Çünkü telefonum Android ve on altı gigabayt ve şu anda e, Instagram'ım telefonumda yüklü değil çünkü hafızası yok. Telefonda hafıza yok. Telefonda ne tutuyorsun dersen, derseniz de aslında hiçbir şey tutmuyorum. Sadece WhatsApp'ım, işte Spotify'ım var, Instagram'ım vardı. Bu üçü. Onun dışında hiçbir uygulamam yok. O yüzden Apple'a geçmek istiyorum. Efendim?
Yardımcı olayım mı?
Yok, teşekkür ederim. Aşağıda bakmıştım zaten. Şu anda da bir baktım. Ne diyordum? Bölündü ya. Ha, aşağıda iPad'leri gösteremedim. Burada iPad görmüşken göstereyim dedim ama bu iPad'ler de etkin değilmiş. Böyle görüyoruz. Öyle işin özü. Ha, mikrofon bakacaktım. Ha, keşke adama sorsaydım ya mikrofon var mı diye. Shotgun mikrofonlar ya da işte e, cardioid mikrofonlardan ihtiyacım var. Ama burada yok gibi açıkçası.
Bulursam yine çekerim ama yok ya sanırım. Baktım da aşağıda da bayağı gezindim. Dediğim gibi dış çekimler yapmam gerektiren birkaç içerik fikrim var. Ee, ve tabii ki de yapabildiğim zaman, geldiği zaman o içerikler de çoğalacak doğal olarak. Ama şu an için e, ekipmansızlıktan çekemiyorum. Böyle.
What took you so long? You don't have to run away with me. I'm not asking you to change a thing. I'm just trying to catch a wave with you before we get in way too deep. You don't have to run away with me. I'm not asking you to change a thing. I'm just trying to catch a wave with you.
Şimdi Koçtaş'a geldik de bir şeyler, biraz uzaklaşabilirsin sen. Koçtaş'a geldik, bir şeyler bakıyorduk. Şimdi ringlight buldum, onun kontrolünü yapacağım. Sen Cansu şurada bekle, ben bir ışığına bakayım. Çok pardon. Bir şuradan gelir misin? Aydınlatıyor mu yeterince?
Yani bir bilemedim. Evet, şu an karanlık tabii.
Bunun belki ışığı açık değildir tamamen.
Ha, kademeleri de mi var?
Aa, evet evet.
Şu an en yüksek bu. Değiştireyim mi?
Ha, evet.
Şu an iyi mi?
İyi.
Bu iyidir kesin.
Evet.
Bu rengi var. Bu renk mavi trak var. Böyle değişiyor.
Teşekkür ederiz.
Bunun başka modelleri var mı acaba? D S L R kameralar. Çok mantıklı aslında.
İyiymiş. Evet.
Belki alabilirim. Dün de bakmıştım dedim işte sana.
Baya mantıklı.
Trendyol'dan falan baktım.
Ayarlarını falan da baya güzel.
Bu arada siz bilmiyorsunuz. Ya şu an biliyorsunuz ama Cansu abla da geldi. Bunu söyledim mi hatırlamıyorum.
Ah,
Ne düşünüyorsun?
mutluluk.
<laughs> Mutluluk dedi eğer duymadıysanız.
Mutluyum.
Ben de şu an kendime çeviremiyorum. Ama Krispy Kreme'den donut aldık. Bunları yiyeceğiz.
Too deep. It's a wrap when I hit you with the wordplay. Laying up, staying up to the birds sing. Don't feel bad that you did it on the first day. You regret it if you didn't in the first place.
You don't have to run away with me. I'm not asking you to change a thing. I'm just trying to catch a wave with you before we get in way too deep. You don't have to run away with me. I'm not asking you to change a thing. I'm just trying to catch a wave with you before we get in way
You don't have to run
Çok uzun oldu.